Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bu benim ilk videom. Video. Evet, hemen uzatmadan başlayalım isterseniz. Arkadaşlar benim şeyim böyle. Kaç tane? sekiz tane şey var. Kar falan. Arkadaşlar benim kendi hesabım şey aslında. Evet, sekiz bin beş yüz kupada da artık onunla oynamıyorum. Çünkü aşırı çok kasmaya başladı bir o hesaptan. Bir e, ne olduğunu söyleyeyim. Bir iler falan var. Öyle şeyler var. Bir de e, kardeşimin hesabı var. Bu başka hesabım. Onda da yüz elmas, yüz on elmas var. Eğer Nani şey falan gelirse, e, Nani ya da Frank'in şey falan gelirse onu alacağız. Önceden El Primo ile başlayalım. Bu, aa, bu arada arkadaşlar kulübüm, kulüp yaptım bir tane kendime. Şöyle Türkiye diye. Şöyle bir tane şey var. on beş bin kupa olmanız lazım. Gelmeniz lazım. Tabii ki de kupa çok fazla ama arkadaşlar YouTuber'lar böyle yapıyor kupayı. Ben ne yapayım? Benim şeyim bu. Benim elimde olsa ben ne yapardım ki? Benim elimde yok. YouTuber'lar böyle yapıyor yani. Değil mi? YouTuber'lar böyle yapıyorsa tabii biz de yapacağız. Arkadaşlar eğer e, yani yüz kişi yani yüz like gelirse yüzümü göstereceğim. Yok. Eğer gelmezse bir dahaki güne. Lan adamın arkasına oğlum ne ara öldüm demek ya. Koş koş koş. Ha, yapma yapma. Şey evet geldi kadar. Üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı dur. Ay kaç. Aşırı kastığı için oynamadım arkadaşlar kendi hesabımda. Kaç ölürüz. Oha ayısıyla geliyor bir de kaç. Allah'ım lan ne. Öldük. Tüh ya. Bakalım ne öyle oynayacağız. Başka kartlarla oynayalım. Kartlar yok ki. Arkadaşlar dedemin hesabında Piper var. İlk defa. Ben arkadaşlar sadece ben bizde olmayan benim denemediğim şeylerden birisi Frank ve Nani, kendi şey olmadıklarından. Nani'yi belki deneyeceğim. Şöyle deneyebilirim yani çıkarsa. Carl değil. Şöyle. Hadi Carl'la oynayalım. Hesaplaşma da değil ya. Şunu da oynayalım. Burada o zaman Primo ile oynayalım. El Ruda Primo. Ruda Primo. Anlamadım nasıl.
Haydi Allah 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 Allah. Genç Allah Allah dedi genç Osman. Osman diyor bunlar, Osman Allah Osman. Anam ben nerede dünya ışınlanıyorum. Öldüm. Aga biz neden hep biz buraya geldik? Ama şöyle. Şuraya kıralım ben. Size albüm varsa bu taktiği yapın. Çünkü istediğiniz yerden girip çıkabiliyorsunuz o zaman. Alhudo. Adamlar üç toplayabilmiş. Size elli. Nereden vuruyorsunuz lan? Jilis gel. Gel Jilis. Oğlum bul. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir şeymiş? Abi şu şey çok güçlü bir şey ya. Aa, zırh bölgede gidecek. Evet eski hepsi kardeş. Biliyoruz işte eski hepsi. Eski benzin. Lan. Oğlum bu ne? Çüş çüş nereden geldiniz? Lan. Evet ne yapıyorsun? Ha kazandık tamam. Allah. Arkadaş size düşmedi de bende telefon düştü. Elimden kaydı. Kodla oynayalım. Bir dakika arkadaşlar şimdi elmas kapmacaya bir girelim Colt'la. Yok. Burada evet Colt'la girelim. Sıra sıra hepsini oynayacağız. Tek tek hesaplaşma olmadan hepsini oynayacağız. Size onları göstereceğiz o kadar yani. Bir şey yok. Türkiye oğlu Rainbow Baba geliyorlar. Ranger Bro. Ay kaç. Allah öldüm. Ana ya. O elmaslarımı alın lan. Elmasım kalmadı. Alhudo alhudo alhudo. Allah Allah Allah. Abi bunlar beni gebertiyor size söyleyeyim yani. O adamlar boş falan değil ya. Allah Allah alhudo al. Değil mi? Abi benim mermiler vurmuyor. Bu, bu evet be. Allah.
Allah. Allah'ım bu neymiş ya? Tarete de ölmezsin ya. Gözünü seveyim. Ergudo, Ergudo'ya geliyorlar. Ergudo'ya gelemezsiniz. Ergudo olamaz. Ergudo olmaz. Allah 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 Allah. Jelis bir bırak bizi ya. Arkadaşlar şu tarete alın ama ya. Bu neymiş arkadaş? Helal helal. Güzel gidiyoruz. Güzel güzel güzel. Hayır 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 hayır. Geber geber. Seni de geberteceğiz seni de. Abi şu Jesse bir tartını koymazsa geberteceğiz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir salın arkadaş bizi. Arkadaş biz bu maçı kaybedeceğiz. Ya ben de elmas kapmacada çok iyi bir, bir karakter değilim yani. Elmas kapmaca bana göre değil. Lan ne oluyor? Oğlum kırmızı takım ne kırmızıymış lan. Oha öldüm ya. Jeris. Abi bu ne? Kaybettik biz her türlü ya arkadaşlar. Kaybettik. Olsun üzülmüyorum ki. Bir şey yok. Evet çıkalım.
Watch out, here I come.
Şimdi. Onunla ne diyor? Ben hiç savaşmam. Tamam. Aa, Colt Colt. Tamam. Ben nereye saldırıyorum Allah Allah. Hakkınızı helal et. Geberdim. Görev tamam. Görev tamam. Evet bir takım daha gitti. İki tane ulti doldurabildik. Arkadaşlar ulti doldurma görevleri de gelecek. Kendim yapacağım. Barley. Evet. Hadi bakalım. Burada birinci olacağız gibi. Başıma benim baş yerim ya. Arkadaşlar hepsini ben öldürdüm. Bir kişi bırakmadım onda ya. Gerçek diyor. Hmm, şimdi ne alsak? Savaş topunda neye gider? Evet, El Primo. El Primo. Ben arkadaşlar topu alıp direkt koştum. Allah Allah diye genç Osman yapabileceksem. Burada Rosa ve El Primo olduğu için kolay olmayacak. Arkadaşlar onu boş verin. Poco ve El Primo yok. Yani Rosa yok yani.
Bunlar atıyor, bunlar bana atıyor bak. Aga hadi lan neredesiniz okey?
¡Vámonos!
Havalı. Arkadaşlar bu arada e, El Primo bir yerde Türkçe konuşuyor, siz biliyorsunuz. Nerede konuşuyor diyorsunuz söyleyeyim. E, El Primo eski yürek. Evet tabii ki de koçum eski yürek ya. Biz El Primo'dan doğmuş kişiler. Abi Türkiye oluyoruz da. Ya Türkiye'ne benzeyelim.
¡El Primo!
Koş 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 Allah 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 Allah. Allah Allah. El Rudo. Abi gol yedik ya. Toma yedi yüz elli üç. Kamarımı yersin belli üç. Oğlum nereye koşun bul. Hayvan hayvan herif nereye koşun boğa ya bildiğin. Brrs brrs oğlum. Brrs. Allah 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 gebertim lan. Abi kaybettik biz bu maçı da ya. Arkadaşlar işte futbol benim benim için değil ya. Futbol benim için değil. Arkadaşlar arkadaşlar gördünüz. Hadi. Yok şerefsiz ya, önüme geçti.
El Primo is here.
Hadi duydunuz mu? El Primo eski yürek dedi. Aa Ronaldo. Aa Ronaldo. Tamam tamam Ronaldo. Ronaldo olsaymış lan. Oğlum olsaysan sen kız mısın erkek misin? Ama top bende. İşte bu be. Tek oyun derlerse çık çık. Aa, tamam. Açalım. Arkadaşlar ya yirmiden arkadaşlar yüz tane karakterim eksik. yirmiden bir tane mega kutu açtım, içinden hiçbir şey çıkmadı. Ondan bir tane mega kutu açtım, içinden bana El Primo çıktı ya. Kuşatmada karlı iyi olur.
The rocks speak to me.
Basın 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 basın. iki yüz altmış bin galiba, bilmiyorum bak.
Koş koş koş. Anam kaç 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 kaç. İkinci seviye hem de. Arkadaşlar ben dalıyorum.
I don't love this.
Hadi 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 hadi. Yedi biz, yedi bizim bir şey ya. üç yüz bir sonraki kuşatmayı da aldık. Hayır. Tüh, öldüm. Bas bas bas.
Let's uncover the mystery of history.
Ne diyorsun sen ya? Bu kuşatma çok güzelmiş. Hayır, olamaz. Hadi. Ya abi. Neyse hadi dal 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 dal. Ve kazandık. Yıldız olamasın.
I detect seismic activity.
Dev saldırı hadi bakalım. Burada da burada da Carl'la oynayalım. Sonra videomuzu sonlandırırız.
Carl is my name. Geology is my game. No, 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 no.
No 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 benim adım No. Dedim sana Kov. Kov var mı bizde ya? Abi şu Kov var ya.
Triangulation rocks the nation.
Oğlum Spot sen neden uçuyorsun? Spot geride kaldı. Spot ölmüş. Abim. Alp'ime gitmem lazım benim. Haydi görüşürüz. Hakkınızı helal edin. İşte bu. Spot abi ne yapıyorsun? Spot senin de. Aga siz manyak mısınız? Gözünüzü seveyim. Hakikaten manyak mısınız? Nesiniz? Sen ne yapıyorsun lan köpek? Şuradan uçmam lazım benim. Allah vuramadım lan. Spot şeyin yok mu? Yani ultin yok mu? Tamam tamam kazandık demek. Lan çekilsin tavuk. Hayır atlama ya. Üf. Lan. Ne oluyor abicim? Helal lan Rudo.
Carl is my name. Geology is my
Ve Keremler kazanıyor. Abi ben hiç yıldız bulamadım. Aa arkadaşlar Sprout'un Sprout önceden çok değişik hareketler yapıyordu. Yani başka hareket yapıyordu. Şimdi kart çok güzel Sprout'un ya. Baksanıza şu hareket yapması. Bitki abicimiz. Çok güzel yapıyor ya. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz aşağıda abone ol tuşuna basınız. Tümünü seçseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Günde her gün bir tane video gelecek. Hoşça kalın.